İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 31 Aralık 2023 Pazar, 15 güncel haberlere baktığımızda. Bahçeli'den yeni yıl mesajı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yeni yıl mesajısın dakika. Mardin'de terör operasyonu. Biri yeşil, biri gri kategoride olan 3 terörist etkisiz hale getirildi. Fenerbahçe transfer haberleri Milan'dan. Flash Krunic hamlesi. İndirime gittiler. Transfer haberleri Beşiktaş'a tecrübeli stoper. Sırbistan'dan geliyor. Galatasaray haberleri taraftara yeni yıl hediyesi. Angelino'nun yerine geliyor. Transfer haberleri Fenerbahçe'den İngiltere'ye çıkarma teklifi belli oldu. Transfer haberleri bomba iddia. Renato Sanches Galatasaray'a önerildi. Transfer haberleri Fenerbahçeli Yıldız Avrupa kulüplerinin radarında. Beşiktaş'a ağır fatura. 2 milyon euro, Süper Kupa finali provasında İstiklal Marşı okunmuş. Transfer haberleri Fenerbahçe'de ayrılık rüzgarları. Menajerine, kulüp bul, denildi. Galatasaray transfer haberi. Cimbom'da Ziyech'le ipler koptu. Menajerine talimat verdi. Transfer haberleri, Fenerbahçe Milli Yıldız için düğmeye bastı. Galatasaray transfer haberi, Angelino'nun yerine iki aday. Fenerbahçe'den Real Madrid'e bir bomba transfer daha. Beşiktaş'ta Bruno Genesio harekatı. Hüseyin Yücel, Fenerbahçe haberleri, İsmail Kartal'ın sabrını taşırdı. O isimle yollar ayrılıyor. Fenerbahçe transfer haberleri, Kanarya'dan sol kanada Cezayir rüzgarı. Son dakika, 2023 yılına damga vurdular. İşte skora en çok katkı yapan Türk futbolcular. Transfer haberleri, Beşiktaş'tan Valentin Rosier'in yerine Youcef Atal hamlesi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan Süper Kupa açıklaması. Trabzonspor'da Elneny ile ilk temas. Transfer haberi Galatasaray'dan Arjantinli eldivene kanca. Van Musso için flash hamle. Anadolu Efes Ante Zizic ile yollarını ayırdı. Fenerbahçe Szymanski'nin bonservisini belirledi. Transfer olursa tarihe geçecek. Transfer haberi, Beşiktaş'tan ayrılan Eric Bailly'nin yeni takımı belli oldu. Transferde beklenmedik gelişme. Galatasaray'a rakip çıktı. Fit yeni yıl kurabiyesi, gingerbread tarifi, parti konfetisi paketlenmiş hediye televizyon A Spor canlı yayın golden. State Warriors Dallas Mavericks 122-132, maç sonucu. Özet. İşte NBA'de tüm sonuçlar. Savic Fenerbahçe'ye transfer olacak mı? İşte Atletico Madrid'in kararı. Galatasaray transfer haberi Mauro Icardi Ocak'ta yolcu. Yeni adresini duyurdular. Transfer haberleri Beşiktaş'ta sürpriz ayrılık. Bailly'nin ardından, Galatasaray haberleri Kerem Aktürkoğlu ameliyat oldu. Transfer haberi, Galatasaray yılın bombasını patlatıyor. Eski Fenerbahçeli, TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi. Gereken açıklamaları yaptık zaten. Transfer haberleri Fenerbahçe'ye sürpriz kanat. Temasa geçildi. Anadolu Efes 85-78 Darüşşafaka Lassa, maç sonucu çarpışma çilgin sayısal loto çekildi.
30 Aralık Cumartesi 2023 sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçının oynanacağı tarih. İki alternatif var. Fenerbahçe kafilesi Suudi Arabistan'dan İstanbul'a döndü. Dolar fiyatları canlı, 1 dolar kaç TL? Canlı döviz kuru takibi 31 Aralık 2023 Galatasaray kafilesi Suudi Arabistan'dan İstanbul'a döndü. Fenerbahçe'den şaşırtan transfer. Stoper ve orta saha derken, Milan 1-0 Sassuolo, maç sonucu özet. Nottingham Forest 2-1 Manchester United, maç sonucu özet. Transfer haberi. Galatasaray'dan flash forvet hamlesi. Alexis Vega'ya teklif yapıldı. Beşiktaş ve Trabzonspor Arsenal'li yıldızın peşinde. Galatasaray'dan bomba transfer hamlesi. Ünlü gazeteci açıkladı transfer haberleri. Galatasaray'dan flash karar. Parası ödenip gönderilecek. Juventus 1-0 Roma. Maç sonucu özet. EMS Yapı Sivasspor'da teknik direktör Servet Çetin ile yollar ayrıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.